Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle şimdi bedava premium alacağız Minecraft'ta. Altta ben link vereceğim. Bunu indireceksiniz. Masa üstüne çıkartacaksınız arkadaşlar. Allah, yanlış oldu. Sileceğiz şimdi. Bunu okumanıza gerek yok. Ben anlatıyorum şimdi. Buraya giriyoruz. Buradan Forge yüklüyoruz arkadaşlar. Forge. Ama benim Minecraft'ım yok. Error, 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 error. Error. Yükleyip geliyorum canlarım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi Forge'u açtım. Minecraft grup. Şimdi Forge kurulacak arkadaşlar. Forge kurulunca ben geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Forge yüklendi. Şimdi bu Windows 7 ise Win tuşuna basarak çalıştıracaksınız. Windows 7 ise şuradan yandan geliyor. Şurası. Mouse oynattığım yere. Benimki Windows 10 buradan geliyor. Buraya çalıştır yazıyoruz. Şimdi yüzde app data yüzde yazıyoruz ve enter yapıyoruz. Nokta Minecraft'ta çoğunlukla mods klasörü olmuyor. Siz oluşturun mods klasörünü. Buraya mods yazın. Ondan sonra şuna gerek yok. Artık silebiliriz Forge'u. Alt loader'i mods klasörüne atacaksınız. Ondan sonra şu Minecraft şeyine gerek kalmadı. Artık Minecraft launcher'ınız bu olacak. Bunu kapatalım burayı. Burayı açalım. Öylesine LFS oynuyorum ben arada. Şimdi bu launcher'ımızı açıyoruz. Ve edit profile diyoruz. Ama bir dakika. Buraya 3G3 yazacağım. 3G3. Tamam, buraya sallayabilirsiniz. Mesela ben as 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 as, aslında bunu yazmayacağız. Bir tane nickname bulalım kendimize, değil mi? Nickname'imiz ne olsun? Ege. Ege Kazan 99. Şimdi login diyoruz. Ondan sonra buradan edit profile yapıyoruz. Bunu en alttaki Forge'u seçiyoruz. Ve save profile diyoruz. Ondan sonra play yapıyoruz. Play diyoruz. Böyle giriyor.
Ve girdik. Şimdi gelecek. Geldi gördüğünüz gibi. Win G yapalım. Niye şey yapmıyoruz ki? Karşılamıyormuş. Tamam. Bunu kapatacağız. Şimdi Forge yükleniyor galiba. Forge yüklenmiyor da. Yani böyle Forge yüklediğinizde hep böyle şeyler geliyor. Yani bu geliyor. Bu şey. Arayüz geliyor. Şöyle şeyler yüklüyor. Ondan sonra şimdi Chrome'u açıyoruz. Bandicam açıldı. Müzikleri kapatayım. Buraya mcleaks.com yazıyoruz. Yok lan, net galiba. Evet, netmiş. İşte burada Get My Account Now yazıyor. Buna basıyoruz. İnşallah kız skin'i gelmez. Ben robot değilim şeyini tıklıyorsunuz. Ondan sonra evet, skin geldi. Şimdi bu alt token'i kopyalıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Minecraft'tan şu hediye kutusu var. Oraya CTRL-V yazıyoruz. Ondan sonra rename token diyoruz. <clears throat> Tamam. Şimdi oldu. Cancel diyeceğiz. Cancel diyeceğiz. MC 1.8.9 <clears throat> Pre server. Bizim oynadığımız serverlar vardı. Çok güzel yazdım. Mesela Hypixel. IP.
Evet. Neyse, bunu kopyalayalım. Multiplayer izin ver. Add server. Şuradan silmeye başlıyoruz. Ondan sonra done diyoruz. Ve giriyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Hypixel Premium server ama biz giremedik. Çünkü MR Kinder 76 olarak girmemiz gerekiyor. Şimdi bir daha gireceğiz. MR Kinder, değil mi? Mr. Kinder 76 diye giriyoruz. Play diyoruz. Büyütelim, büyütemiyoruz. Tamam, büyüdü. Abi uzun oldu ya video. Evet, şimdi multiplayer'e gireceğiz. Giriyor mu? Niye? Yanlış mı yazdık? Yok. Olmadı. Başka şey yapalım. Bende girmiyor. Çünkü banlı olabiliyor. Bazı skinler, adamlar falan banlı olabiliyor. İnşallah sizde girer, yarar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.